Merhaba, Çocuk Kafası deneylerine hoş geldiniz. Bugün size çok hoşuma giden harika bir deney yapacağız. Ve şimdi malzemeleri tanıtmaya başlayalım. Bir paket kuru maya, bir bardak ılık su, biraz bulaşık deterjanı, hidrojen peroksit. Renkli yapmak isterseniz jel gıda boyası, bir huni, şişe. Gözümüze bir şey çalıştıramasın diye göz, gözlüğümüzü takalım. Şimdi bir büyüğünüzü sarma vakti. Hidrojen peroksit tahriş edici bir şey olduğu için bir büyüğünüzün dökmesinde fayda var. Siz de mutlaka bu sırada gözlük takın. Şimdi üstüne bulaşık deterjanı döküyoruz. Suyumuzun üstüne mayanın tamamını döküp karıştırıyoruz. Karıştırmak biraz uzun sürebilir. İyice karıştığından emin olun. Ma- mayanın aslında bir mantar olduğunu biliyor muydunuz? Ben öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Doğada da çiçekler de bulunuyormuş. Şimdi gıda boyasını şişenin içine döküyoruz. Ve son olarak mayamızı çiçeğimizin içine döküyoruz. Wow! Sallandıkça titriyor. Kabardıkça kabarıyor. Çok güzel fokur diyor. Hala çıkmaya devam ediyor. Bitmiyor. Çok güzel. Yalnız mavi olmadı. Daha çok boya koymam gerekiyor galiba. Hops. <laughs> Kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu videolara da bir bakın isterseniz.